Peygamberin önemine binaen birkaç cümleyle tekrar edelim. Konumu nedir? Benim konumum nedir? Ebu Bekir'in konumu nedir? Sahabenin konumu nedir? Muhacirinin konumu ve ilahir. Elbette ki elimizde değişmez bir yasa var. Yani kanun var, delil var. Ona bakarak biz peygamberi anlayacağız. Ben acizane Kur'an'ı okuduğumda görüyorum ki peygamber de Kur'an'a tabi olarak Müslüman olmuş. Kur'an'ı ahlak edinerek Müslüman olmuş. Peygamberin en kapsamlı ve en anlamlı sünneti, en müekket sünneti de o kitabı yani Kur'an'ı ahlak edinmek olmuş. Şimdi örneklendirmeye yani Kur'an'da diyor ki hiçbir konuda Allah'ın ortağı yok. Allah herhangi bir hususta kanun koymadan yaratmaya kadar, yarattığı eşyaya özellikler vermeden o özellikleri kaldırmaya kadar, rızık vermekten ecel belirlemeye kadar, gaybı bilmekten bilmem gaybından haberdar etmeye kadar tüm işleri kendine tahsis etmiş. Yani bana has, bana ait bu işler. Benim dışında da bu konuda ne müşavirim var, ne ortağım var, ne yardımcım var, ne oğlum var, ne yeğenim var. Hiçbir şeyim de yok diyor. Öyleyse biz bunları böyle bilmek zorundayız ki sahih akide sahibi, yani tevhid akidesi sahibi olabilelim. Aksi takdirde boyumuza kadar şirke giriyoruz. Peygamberin görevi nedir? Şeriat koyuculuk da Allah'ın kendine tahsis ettiği el-şari sıfatı, eş-şari sıfatının da Allah'ın kendine ait olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla Allah'ın hüküm koymada da hakimlerin hakimi olarak kendini tavsif ediyor Kur'an'da. Hüküm koymada da Allah'ın bir ortağı, danışmanı, yardımcısı filan olmadığını biliyoruz. Kur'an'da söylüyor bize. Yoksa başka bir bilgi kaynağımız yok. Zaten İslam olacaksak kaynağımız, konumuz, ötemiz, yani çevresinde dönüp duracağımız tek şey var. O da öncelikle ve muhakkak, müekkeden Kur'an-ı Kerim olmalı. Zaten Muhammed Aleyhisselam'ın da etrafında dönüp durduğu kaynak mihver mi derler? Mihenk, o ölçü, evet o. Başka bir şey değil. Kendine gelen vahiy için ne diyor? Diyor ben bana vahyolunana uyuyorum. Sizi de ona uymaya, yani bana uymaya çağırıyorum. Ne? Ben ne yapıyorsam sizi de onu yapmaya çağırıyorum. Ne yapıyorum? Ona gelen vahye uyuyor. <laughs> Size de diyor ki, bize de diyor ki, sizleri de benim yaptığımı yapmaya çağırıyorum. Yani vahye uymaya çağırıyorum. Hepsi bu kadar.
Şimdi peygamber şeriat koyucu da değil. Haram helal belirleyici de değil. Aksine Kur'an'da delil de var. O bal şerbeti hikayesinden dolayı herkes biliyor, bilmiyor, bilmiyorum. İşte hanımlarından birisi nöbet kendinde olduğu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onun evine gittiği zaman adet edinmiş, seviyor diye peygambere hep bal şerbeti yapar, ikram edermiş. Bize gelen bilgilere göre peygamber de bundan hoşnut olurmuş. Öyle normal bir şey, suç değil. Bal şerbeti yapmak da suç değil, onu sevmek de suç değil. Ha. Diğer hanımlarından birisi de öğrenmiş ki işte filan hanımı böyle böyle yapıyor, Resulullah da ondan hoşlanıyor. O kendine geldiğinde o da yapayım da benden de daha çok hoşlansın diye düşünmüş. Bu da suç değil. Böyle yapmış. Alışkın olmadığı yerde içip o hep yaptığı kadına gelince yakın çekim oturuyorlar anlaşılan, karı koca değil mi? Geğirmiş herhalde ki ağzından bal şerbeti kokusu. Vay kafasının kapağı atmış bu hep bal şerbeti yapıp duran kadının. Nasıl olur işte hep ben sana yaparım, niye başka yerde içiyorsun? Yani tek eline almak istiyor, kıskançlık ayakları var ya. Ha. Kafasının etini yemiş peygamberin, yani iyice ütülemiş kafasını, hem de terzi ütüsüyle. 7-8 kilo ağırlıktaki ütüyle. O da öyle anlaşılıyor ki insan değil mi? Yani haram olsun bu bana, yeme içmeyeyim de, yani ne burada ne orada ne şurada, siz de kafamın etini yemeyin. İnsan olarak biz de bu gibi durumları yaşamıyor muyuz? Mesela evde 3-4 çocuk var, işte babasın. Aklına geliyor bir şey görmüşsün, ya şu oyuncaktan bir tane alayım eve götüreyim de çocuklar oynasın, sevindireyim diyorsun. Kötü mü bu? Yok. Götürüyorsun, ulan millet sevinsin diye o bana ver, sana ver, ana baba günü evde bir kavga, bir şamata, bir gürültü. Ya sen memnun olsunlar, sevinsinler diye o kavgaya sebep oluyor, ona çeviriyor. Ulan bir daha size oyuncak alırsam, ha <laughs> yani nasıl diyoruz? Aynen bu durum yani, öyle görünüyor. Haram olsun bana. Hemen ayet geliyor, ayette diyor Allah'ın helal ettiğini nefsine haram kılan kim diyor. Peygamberin şari sıfatı yok efendiler. Adı üstünde yahu elçi, elçi. Elçi ne demek? Elçi ne demekse o demek yahu. Yani Allah kullarıma bildir diye uygulayarak yahut teorik olarak. Ha? Bildir diye ne bildirmişse onları kullarına bildiren adama elçi derler. O kadar.
Gelelim namazın işte rekat sayısı öte diğer aksamı. Zaten dikkat edilirse Kur'an diyor ki yine kendi açıklıyor. Biz sizden önceki ümmetlere de namazla emrettik, zekatla emrettik, hacla emrettik demiyor mu? Bir, o ümmetlere yani İbrahim Aleyhisselam'a da emredilmiş. O günden bugüne namaz yaşıyor ama çok az insan kılıyor. Mesela bugün Türkiye'de namazı bilmeyen neredeyse yok gibidir. Ama kılmayan da çok gibidir. Yalan mı? Bilmek yetmiyor. Kenan Evren biliyor ama sanıyor muyuz ki herhangi birimiz 5 vakit namaz kılıyor? Yok ama biliyor. Babamgil kılardı filan da der yani. Zaten babası hocaymış onu öyle diyor ya. Bilmek ayrı, kılmak ayrı. Çok az kimse kılıyor olabilir Mekke'de. Kaldı ki Kur'an namazın erkanı diye bütün fıkıh ekolleri, bütün mezhepler tarafından ortaklaşa kabul edilen erkanın tümünü Kur'an kendisinde sayıyor zaten. Namaz, abdest namazın erkanından değil mi? Evet. Kur'an'da yok mu? Var. İstikbali kıbla namazın erkanından değil mi? Var. Öyle. Kur'an'da yok mu? Var. Kıyam erkan mı? Evet. Kur'an'da var. Rükû yok mu? Var. Vakit sayısı da var. Yani biraz çok net gibi görünmese bile o da var yani. Rekat sayısı yok. Rekat sayısı kesinlikle yok. Yani sabah 2, öğlen 4, akşam 3, yatsı 4, ikindi 4 demiyor. Doğru. Diyelim ki Resulullah bunu kafasından kıldı. Sabahı 2 kıldı, öğleni 4 kıldı. Varsayalım. Çünkü şunu 4 kıl, şunu 2 kıl diye bir ayet olmadığını biliyoruz. Eğer eksik kıldıysa, yanlış kıldıysa, az kıldı veya çok kıldıysa, din Allah'ın, elçi de Allah'ın elçisi, benim elçim değil. Ben göndermedim bunu. <laughs> Allah gönderdi. Derdi ki o zaman eksik kılıyorsun sabaha. Yani o vakitte 2 rekat az, 2 daha ilave et. Bundan sonra 4 kıl derdi. Öyle mi? Var mı böyle bir vahiy? Yok. O zaman zımnen tasvip etmiş diyoruz. Çünkü aleyhine, bu rekat sayılarının aleyhine zayıf da olsa küçücük bir rivayete dahi rastlanmıyor. Tarih boyunca dünya kadar mezhep gelmiş geçmiş. İbadiye'den Zahiriye'ye kadar, Evzaiye'den Sevriye'ye kadar mesela. Şii'nin çeşitli kolları. Hiçbir Allah'ın kulu çıkıp sabah namazı 2 değil de 3 rekat dememiş. Ve yapmamış da. Kaldı ki az bir grup da olsa farklı bir rivayet bulunsaydı ona uyabilirdi. Yani uymuşlar da nitekim tarih boyunca.